Merhaba futbol severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle 15. hafta Spor Toto tahminlerimi paylaşıyorum. Her maç için dengeli analizler ve özenle hazırlanmış tahminler sizleri bekliyor. Hadi hiç vakit kaybetmeden maçlara geçelim. 1 Türkiye, Bulgaristan, 1 Türkiye, son dönemde yükselen form grafiğiyle dikkat çekiyor. Taraftar desteğini arkasına alan Ay Yıldızlılar, tempolu futboluyla galibiyete yakın. Bulgaristan'ın savunma direnci sınırlı kalabilir. 2 Polonya, Hollanda. 2 Hollanda, hücum gücüyle deplasmanlarda etkili sonuçlar alabiliyor. Polonya direnç gösterse de defansta sık sık hata yapıyor. Portakallar galibiyete bir adım daha yakın. 3 Gürcistan, İspanya. 2 İspanya topa sahip olma oranı ve oyun disipliniyle fark yaratıyor. Gürcistan, mücadeleci olsa da kalite farkı oldukça açık. İspanya bu maçta favori. 4 Lihtenştayn, Galler. 2 Galler, bireysel kalite ve fiziksel üstünlük açısından rakibinden birkaç seviye önde. Lihtenştayn savunmada dirense bile farkı kapatması zor. Galler deplasmanda 3 puanı alır. 5 Danimarka, Belarus. 1 Danimarka, iç sahada tempoyu belirleyen ve oyunu domine eden bir takım. Belarus'un hücumda yaratıcılığı sınırlı. Ev sahibi hata yapmadan kazanır. 6 Slovenya, Kosova. 1 Slovenya, saha içi organizasyonu ve kolektif oyunuyla öne çıkıyor. Kosova deplasmanda aynı direnci gösteremiyor. Ev sahibi 3 puana yakın taraf. 7 Yunanistan, İskoçya. 1 Yunanistan, savunma disipliniyle rakiplerine kolay pozisyon vermiyor. İskoçya, dirençli oynasa da deplasmanlarda zorlanıyor. Ev sahibi bu maçta galibiyet için daha avantajlı. 8 İsviçre, İsveç. 1 İsviçre, evinde kontrollü oyunuyla istikrarlı sonuçlar alıyor. İsveç'in savunmadaki hataları belirleyici olabilir. İsviçre galibiyet için favori durumda. 9 Macaristan, İrlanda. 0-2 takım da mücadele gücü yüksek. Ancak gol yollarında zaman zaman etkisiz kalabiliyor, dengeli bir oyun bekleniyor. Beraberlik olasılığı oldukça yüksek. Arnavutluk, İngiltere. 2 İngiltere, tempo ve kalite farkıyla maçın net favorisidir. Arnavutluk mücadele etse de savunmada dayanması zor. İngiltere bu deplasmandan 3 puanla döner. 11 Azerbaycan, Fransa. 2 Fransa'nın kadro kalitesi ve ofansif gücü bu maçta belirleyici olacaktır. Azerbaycan savunmada dirense de fark kaçınılmaz. Fransa galibiyeti yüksek ihtimal. 12 Sırbistan, Letonya. 1 Sırbistan hücumda güçlü bir yapıya sahip. Letonya zaman zaman dirençli oynasa da bu seviye için yeterli değil.
Ev sahibi galibiyeti beklenen sonuç. 13 İtalya, Norveç. 1 İtalya, iç sahada disiplinli futboluyla her zaman güven veriyor. Norveç mücadele etse de savunmada açıklar veriyor. Ev sahibi 3 puanı alır. 14 Almanya, Slovakya. 1 Almanya, hem kadro kalitesi hem tempo olarak üstün durumda, Slovakya'nın puan alması zor. Ev sahibi galibiyetine yakın. 15 Kuzey İrlanda, Lüksemburg. 1 Kuzey İrlanda, evinde yüksek mücadele gücüyle öne çıkıyor, Lüksemburg gelişim gösterse de bu deplasman onlar için zor geçecektir. Ev sahibi kazanır ve haftayı 3 puanla kapatır. Evet arkadaşlar, 15 hafta Spor Toto tahminleri bu şekildeydi. Siz de kendi tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni haftada görüşmek üzere. Bol şanslar.